And. Yazan Ömer Seyfeddin. Seslendiren Eda Çınar. Ben Gönen'de doğdum. 20 yıldan beri görmediğim bu kasaba hayalimde artık seraplaştı. Birçok yerleri unutulan eski, uzak bir rüya gibi oldu. O zaman genç bir yüzbaşı olan babamla her vakit önünden geçtiğimiz çarşı camiini, karşısındaki küçük, harap şadırvanı, içinde binlerce kereste tomruğu yüzen nehirciği, bazı yıkanmaya gittiğimiz sıcak sulu hamamın derin havuzunu şimdi hatırlamaya çalışırım. Fakat beyaz bir nisyan dumanı önüme yığılır. Renkleri siler, şekilleri kaybeder. Pek uzun gurbetlerden sonra vatanına dönen bir adam, doğduğu yerin ufkunu koyu bir sis altında bulup da sevdiği şeyleri uzaktan bir an evvel görmediği için nasıl mahzun olursa, ben de tıpkı böyle meraka, sabırsızlığa benzer bir elem duyarım. O, her akşam sürülerle mandaların, ineklerin geçtiği tozlu, taşsız yollar, yosunlu, siyah kiremitli çatılar, yıkılacakmış gibi duran büyük duvarlar, küçük ahşap köprüler, nihayetsiz tarlalar, alçak çitler, hep bu duman içinde erir. Yalnız evimizle mektebi gözümün önüne getirebilirim. Büyük bir bahçe, ortasında köşk tarzında yapılmış bembeyaz bir ev. Sağ köşesinde her vakit oturduğumuz beyaz perdeli oda. Sabahları annem beni bir bebek gibi pencerenin kenarına oturtur, dersimi tekrar ettirir, sütümü içirirdi. Bu pencereden görünen avlunun öbür tarafındaki büyük toprak rengindeki binanın camsız, kapaksız tek bir penceresi vardı. Bu siyah delik beni çok korkuturdu. Yemeklerimizi pişiren, çamaşırlarımızı yıkayan, tahtalarımızı silen, babamın atına yem veren, av köpeklerine bakan hizmetçimiz Abil Ana'nın her gece anlattığı korkunç, bitmez hikayelerdeki ayıyı bu karanlık pencerede görür gibi olurdum. Bu vehimle rüya dinlemek, tabir etmek merakında olan zavallı anneme her sabah ayılı rüyalar uydurur, iri, kuzgun bir ayının beni kapıp dağa götürdüğünü, ormandaki inine kapadığını, kollarımı bağladığını, burnumu dudaklarımı yediğini, sonra Bayramiç yolundaki su değirmeninin çarkına attığını söyler, ona birçok "hayırdır inşallah" dedirtirdim. Tabir ederken benim büyük bir adam, büyük bir bey, büyük bir paşa olacağımı, bana kimsenin fenalık yapamayacağını temin ettikçe yalan söylediğimi unutur, ne kadar sevinirdim. Nasıl sokaklardan kiminle giderdim bilmiyorum. Mektep bir katlı, duvarları badanasızdı. Kapıdan girilince üstü kapalı bir avlu vardı. Daha ilerisinde küçük, ağaçsız bir bahçe. Bahçenin nihayetinde ayak yolu, gayet kocaman abdest fıçısı. Erkek çocuklarla kızlar karma karışık otururlar, beraber okur, beraber oynarlardı. Büyük hoca dediğimiz kınalı, az saçlı, kambur, uzun boylu ihtiyar bunak bir kadındı.
Mavi gözleri pek sert parlar, gaga gibi iri sarı burnuyla tüyleri dökülmüş hain, hasta bir çaylağa benzerdi. Küçük hoca erkekti. Büyük hocanın oğluydu. Çocuklar ondan hiç korkmazlardı. Galiba biraz aptalcaydı. Ben arkadaki rahlelerde büyük hocanın en uzun sopasını uzatamadığı bir yerde otururdum. Kızlar belki saçlarımın açık sarı olmasından bana hep Akbey derlerdi. Erkek çocukların büyücekleri ya ismimi söylerler yahut Yüzbaşıoğlu diye çağırırlardı. Sınıf kapısının açılmayan kanadında sallanan geldi gitti levhası, yassı, cansız bir yüz gibi bize bakar, kalın duvarları tavana yakın dar pencerelerinden giren donuk bir aydınlık, durmadan bağıran, haykırarak okuyan çocukların susmaz, keskin çığlıklarıyla sanki daha ziyade ağırlaşır, bulanırdı. Mektepte yalnız bir nevi ceza vardı: dayak. Büyük kabahatliler, hatta kızlar bile falakaya yatarlardı. Falakadan korkmayan, titremeyen yoktu. Küçük kabahatlerin cezası ise nispetsiz, mikyassızdı. Küçük hocanın ağır tokadı, büyük hocanın uzun sopası. Kiraz geldiği kafayı mutlaka şişirirdi. Ben hiç dayak yememiştim. Belki iltimas ediyorlardı. Yalnız bir defa büyük hoca kuru kemikten elleriyle yalan söylediğim için sol kulağımı çekmişti. O kadar hızlı çekmişti ki ertesi günü bile yanıyordu. Kıpkırmızıydı. Halbuki kabahatim yoktu. Doğru söylemiştim. Bahçedeki abdest fıçısının musluğu koparılmıştı. Büyük hoca bu kabahati yapanı arıyordu. Bu mavi cepkenli, kırmızı kuşaklı, hasta, zayıf bir çocuktu. Haber verdim. Falakaya konacaktı. İnkar etti. Sonra diğer bir çocuk çıktı. Kendi kopardığını, onun kabahati olmadığını söyledi. Yere yattı. Bağıra bağıra sopaları yedi. O vakit büyük hoca, "Niçin yalan söylüyor bu zavallıya iftira ediyorsun?" diye kulağıma yapıştı. Yüzünü buruşturarak darıldı. Ağladım, ağladım. Çünkü yalan söylemiyordum. Evet, musluğu koparırken gözümle görmüştüm. Akşam azadında dayağı yiyen çocuğu tuttum. "Niçin beni yalancı çıkardın?" dedim. "Musluğu sen koparmamıştın." Ben koparmıştım. Hayır, sen koparmamışsın. Öbür çocuğun kopardığını ben gözümle gördüm. Israr edemedi. Yüzüme baktı. Bir an öyle durdu. Eğer hocaya söylemeyeceğime yemin edersem saklamayacaktı. Anlatacaktı. Ben hemen yemin ettim. Merak ediyordum. Musluğu Ali koparmıştı, dedi. Ben de biliyordum. Ama o çok zayıf, hem hastadır, görüyorsun. Falakaya dayanamaz. Belki ölür, daha yataktan yeni kalktı. Ama sen niçin onun yerine dayak yedin? Niçin olacak? Biz onunla and içmişiz. O bugün hasta, ben iyi, kuvvetliyim. Onu kurtardım işte.
Pek güzel anlamadım. Tekrar sordum. And ne? Bilmiyor musun? Bilmiyorum. O vakit güldü. Benden uzaklaşarak cevap verdi. Biz birbirimizin kanlarını içeriz. Buna and içmek derler. And içenler kan kardeşi olurlar. Birbirlerine ölünceye kadar yardım ederler. İmdada koşarlar. Sonra dikkat ettim. Mektepte birçok çocuk birbirleriyle and içmişlerdi. Kan kardeşiydiler. Hatta bazı kızlar bile kendi aralarında and içmişlerdi. Bir gün bu yeni öğrendiğim adetin nasıl yapıldığını da gördüm. Yine arka rahlelerdeydi. Küçük hoca abdest almak için dışarı çıkmıştı. Büyük hoca arkasını bize çevirmiş, yavaş yavaş bir sümüklü böcek kadar ağır namaz kılıyordu. İki çocuk tahta saplı bir çakıyla kollarını çizdiler. Çıkan büyük kırmızı damlayı kollarının üzerinde bir çizgiye sürdüler. Kanlarını karıştırdılar. Sonra birbirlerinin kollarını emdiler. And içerek kan kardeşi olmak. Bu beni düşündürmeye başladı. Şayet benim de kan kardeşim olsaydı hocaya kulağımı çektirmeyecek, ihtimal falakaya yatacağım zaman beni kurtaracaktı. Koca mektebin içinde kendimi yapayalnız, arkadaşsız, hamisiz zannediyordum. Anneme fikrimi her çocuk gibi birisiyle and içmek istediğimi söyledim. Andı tarif ettim. Razı olmadı. Öyle münasebetsizlikler istemem, sakın yapma ha, diye tembih etti. Lakin ben dinlemedim. Aklıma and içmeyi koymuştum. Fakat kiminle? Bir tesadüf, beklenilmeyen bir kaza bana kan kardeşimi kazandırdı. Cuma günleri bizim evin bahçesine bütün komşu çocukları toplanırlardı. Akşama kadar beraber oynardık. Arkamızdaki evlerin sahibi Hacı Budaklar'ın benim kadar bir çocukları vardı ki en çok adı hoşuma giderdi. Mıstık. Bu kelimeyi söylerken sanki mütelezziz olur, hep tekrarlardım. O kadar ahenkli, taninliydi. Kızlar bu güzel isme uydurulmuş kafiyeleri Mıstık'ı bahçede, sokakta görünce bir ağızdan söylerler. Hala hatırımda. Mustafa Mıstık, arabaya kıstık, üç mum yaktık, seyrine baktık diye bağırışırlar, ellerini yumruk yaparak ona karşı dururlardı. Mıstık hiç kızmazdı, gülerdi. Biz de bazı bu beyitleri bağırarak tekrarlar, eğlenirdik. Bu iki mini mini beyit benim hayalime bile tesir etmişti. Rüyamda birçok arsız kızların onu büyük bir muhacir arabasına sıkıştırarak etrafına üç mum yakarak seyrine baktıklarını görürdüm. Niçin Mıstık öyle uslu dururdu? Niçin birden fırlayıp bu kızlara birkaç tokat atmaz, sıkıştığı katran kokulu arabadan kurtulmazdı? Hepimizden kuvvetliydi. Sanki adı gibi her tarafı yuvarlaktı. Başı, kolları, bacakları, vücudu, hatta elleri. Bütün çocukları güreşte yenerdi.
Yazın her cuma sabahı büyük bir deste söğüt dalı getirirdi. Bu dallardan kendimize atlar yapar, cirit oynar, yarışa çıkardık. Yarışta da hepimizi geçerdi. Onu hiçbirimiz tutamazdık. İşte yine böyle bir cuma günü Mıstık söğüt dallarıyla geldi. Ben uzununu kendime ayırdım. Öbürlerini çocuklara dağıttım. Bir çakıyla bu dalların ucunu keser, kabuklarından iki kulak, bir burun çıkartır, tıpkı bir at başına benzetirdik. Bunu en güzel ben yapardım. Kendi atımı yapıyordum. Mıstık'la diğer çocuklar sıralarını bekliyorlardı. Nasıl oldu farkına varmadım. Söğüdün kabuğu birden yarıldı. Arasından kayan çakı sol elimin şehadet parmağını kesti. Sulu, kırmızı bir kan akmaya başladı. O saatte aklıma bir şey geldi. And içmek. Parmağımın acısını unuttum. Mıstık'a haydi dedim. Hazır elim kesildi. Kan kardeşi olalım. Sen de kes. Tereddüt etti. Siyah gözlerini yere dikerek büyük yuvarlak başını salladı. Olur mu ya? And için kol kesmek lazım. Canım ne zararı var diye ısrar ettim. Kan değil mi? Hepsi bir. Ha koldan ha parmaktan. Haydi haydi. Razı oldu. Elimden aldığı çakı ile kolunu hatta biraz derince kesti. Kanı o kadar koyuydu ki akmıyor, bir damla halinde kabarıyor, büyüyordu. Parmağımın kanıyla karıştırdık. Evvela ben emdim. Bu tuzlu, sıcak bir şeydi. Sonra o da benim parmağımı emdi. Bilmiyorum aradan ne kadar zaman geçti. Belki 6 ay, belki bir yıl. Mıstık'la kan kardeşi olduğumuzu adeta unutmuştum. Yine beraber oynuyor, mektepten eve beraber dönüyorduk. Bir gün hava pek sıcaktı. Büyük hoca bizi yarım azat etti. Tıpkı perşembe günü gibi. Mıstık'la sokağın tozları içinde yavaş yavaş yürüyorduk. Ben fesimin altına mendilimi koymuştum. Terimi silmediğim için yüzüm sırılsıklamdı. Büyük, geniş bir yoldan geçiyorduk. Kenarda yıkılmış bir duvarın temelleri vardı. Birdenbire karşıdan iri, kara bir köpek çıktı. Koşarak geliyordu. Arkasından birkaç adam kalın sopalarla kovalıyorlardı. Bize "Kaçınız, kaçınız, ısıracak" diye bağırdılar. Korktuk, şaşırdık, öyle kaldık. Evvela ben biraz kendimi toplayarak "Aman kaçalım" dedim. Gözleri ateş gibi parlayan köpek bize yetişmişti. O vakit Mıstık "Sen arkama saklan" diye haykırdı. Önüme geçti. Köpek onun üzerine hücum etti. İlkin hızla birbirlerine çarptılar. Sonra tıpkı güreşir gibi boğaz boğaza geldiler. Köpek de ayağa kalkmıştı. Biraz böyle savaştıktan sonra ikisi de yere yuvarlandılar. Mıstık'ın küçük fesi, mavi yemenisi düştü. Bu muharebe bana pek uzun geldi. Titriyordum. Sopalı amcalar yetiştiler. Köpeğe odunlarının bütün kuvvetiyle birkaç tane indirdiler. Mıstık kurtuldu. Zavallının kollarından, burnundan kan akıyordu. Köpek kuyruğunu bacaklarının arasına sıkıştırmış, ağzı yerde dört nala kaçtı. Mıstık, "Bir şey yok, acımıyor, biraz çizildi" diyordu.
Evine götürdüler. Ben de hemen evimize koştum. Anneme başımıza geleni anlattım. Abilana beni yere yatırdı. Uzun uzadıya kasıklarıma, korku damarlarıma bastı. Öyle bir dua okuyarak yüzümü öfledi ki sarımsak kokusundan aksırdım. Ertesi gün Mıstık mektebe gelmemişti. Daha ertesi gün yine gelmedi. Anneme Hacı Budaklara gidip Mıstık'ı görmemizi söyledim. Hastaymış yavrum dedi. İnşallah iyi olunca yine oynarsınız. Şimdi rahatsız etmek ayıptır. Ondan sonra ben her sabah Mıstık'ı iyileşmiş bulacağım ümidiyle mektebe gittim. Fakat heyhat, o hiç gelmedi. Köpek kuduzmuş. Baktırmak için Mıstık'ı Bandırma'ya götürdüler. Oradan İstanbul'a götüreceklerdi. Nihayet bir gün işittik ki Mıstık ölmüş. Erken kalktığım açık, bulutsuz sabahlar herkes gibi bana da çocukluğumu hatırlatır. Yadımda ezeli ve mor bir fecir memleketi gibi kalan doğduğum yeri gözümün önüne getirmek isterim. Ve daima farkında olmayarak sol elimin şehadet parmağına bakarım. Birinci boğumun üstünde hala beyaz çizgi şeklinde duran bu küçük yara izi bence pek mukaddestir. Andı için ölen, hayatını mahveden kahraman kan kardeşimin sıcak dudaklarını tekrar parmağımın ucunda duyar, beni kurtarmak için o kendisinden büyük, kudurmuş, iri ve kara çoban köpeğiyle pençeleşen aslan ve bahadır hayalini görürüm.